Ananı avradı.
Drone gidiyor drone.
Dur lan. Allah'ım düşürüm ben. Ananı avradı. Gel gel gel. Arkadaşlar şöyle güzel bir göl manzarasına geldik. Amacımız böyle şehirden uzak bir yerde böyle kafa dinlemekte. Hadi dedim, sucuk aldık, biber aldık, domates, badılcan. Bir de bir güveç buldum evde. Antika tarihi eser. Şunun tatlılığına bir baksana şuna. Lan bunda ne vursan yersin lan bunda. Kaşarlı güveçte sucuk yapalım dedik. Hadi bakalım manzaraya bak.
Yar sevmiş, benden neresi güzel, benden neresi güzel. Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Sana da basma yakışmaz, mor kadifeden keseyim. Aman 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 ben yandım, el oğlunu kendime yar sandım. Cahilmişim aldandım, kendisi gelecek sandım. Benim yeleğim gibi yarim sana alayım, yarim sana alayım. Beni beğenmez isen al bir tane göreyim, sev bir tane göreyim. Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Sana da basma yakışmaz, mor kadifeden biçeyim. Aman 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 ben yandım, el olanı kendime yar sandım. Cahilmişim aldandım, kendisi gelecek sandım.
Arkadaşlar alengirli bıçağımız yok. Meyve bıçağından idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bak bak bak. Şuna bak şuna. Şunun güzelliğine bak. Bir de şunun güzelliğine bak.
Karanfil kurutmadım, yar seni unutmadım, yar seni unutmadım. Hatırını saydım da üstüne yar tutmadım, üstüne yar tutmadım. Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim.
Arkadaşlar,
Sana
bu tavadakine pelet sobamızda yapacağız. Diğer güveçtekileri ocakta yapacağız.
Aman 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 aman.
Bunu yemeniz gerekiyor ya. Yemeniz gerektiğini düşünüyorsun yani. Lan yenmez mi şunlara var lan. Bir de kaşar da koyacağız içinde.
Basma yakışmaz, mor kadifeden biçeyim.
Mis. Yağı idareli kullanalım. Fazla yağ getmemişiz. Azıcık cimrilik yapmışız. Bugünü asla unutmayacağım, biliyor musun? Gel gel. Şunun güzelliğine bak ya.
Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Sana
Kaşarları biraz sonra, üstüne biraz olduktan sonra atalım.
Kadifeden biçeyim. Aman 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 ben yandım, el oğlunu kendime yar sandım.
Yaklaş yaklaş.
Cahilmişim aldandım.
Pelet sobasında tavada sucuk. Şöyle göstereyim. İçine yağımızı doldurduk. 5 dakika sonra olur bu. Manzara eşliğinde çok güzel. Tripod çekme, boş ver.
Denizin boylarında.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Normalde gezmeye gelmiştim buraya. Gelmişken dedim YouTube'a dedim bir içerik çıkarayım. Pelet sobamızı getirdik, sucuk aldık, kaşar aldık, güveç aldık. Yani bir değişiklik deneyelim dedim. Hani nasıl olur bilmiyorum tabii de. Belki ilk ve son olabilir. Şu manzarayı bir çek ya. Ben konuşmayayım fazla. Şurayı bir çek ya.
Sen doldur ben içeyim. Sana da basma yakışmaz, mor kadifeden Keseyim. Aman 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 ben
Arkadaşlar, sesi duyuyorsunuz mu?
El oğlu kendime
Muazzam bir görüntü şu. Gel bak.
İşim aldandım.
Yavaş yavaş olmak üzere. Çayımız da hemen hemen oldu sayılır. Biberlerimiz közde. Bak bir de böyle gel. Bak ufaktan ufaktan olmaya başladı.
Benim yeleğim gibi yarim sana alayım, yarim sana alayım. Beni beğenmediyse
Arkadaşlar mis gibi oldu. Hafif yanıklarımız var ama gene karnımız doyar gibime geliyor. Ötekine bakarken bu olmuş.
Sen doldur ben içeyim, sana da basma
Fevkaladenin fevkaladesi.
Mor kadifeden biçeyim. Aman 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 ben yandım, el oğlu kendime yar sandım. Cahilmişim aldandım, kendisi gelecek sandım.
Sen şunu bırak da şunu bir yiy be.
Adamsın. Zaten benim boyu kısa. Aşağı verin bir de beni.
<laughs> Arkadaşlar biz yemeğe devam edelim. Teşekkürler, sonuna kadar izlediyseniz. Seviliyorsunuz. Ananı avradı.
Drone gidiyor drone.
Dur lan. Allah'ım düşürüm ben. Ananı avradı.
Manyak.
Şey yapan dedim. Birazdan drone kaldırırız dedim. Şöyle yapan dedim.
Bu da kamera arkası.
<laughs> Ananı avradı. Oğlum.
Aman aman çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Sana da basma yakışmaz, mor kadifeden keseyim. Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Sana da basma yakışmaz, mor kadifeden biçeyim.